Herkese merhabalar. Ee, Serpil Ulusoy benim adım. İstanbul Teknik İnşaat İnsan Kaynakları Müdürüyüm. Ee, kendimden de biraz bahsedeyim size. İktisat mezunuyum. Yüksek lisansımı İnsan Kaynakları alanında tamamladım. Ee, yaklaşık on bir aydır İstanbul Teknik İnşaat'ın İnsan Kaynakları Müdürlüğü'nü yürütüyorum. Ee, biraz da firmamızdan bahsedeyim size. Biz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurduk. yirmi beş yıllık bir firmayız. iki yüz çalışanımız var. Ee, inşaat firmasıyız. İnşaat sektöründe mühendislik çözümleri üreten bir firmayız daha doğrusu. Çalışanlarımızın yüzde sekseni erkek, yüzde yirmisi kadın. iki yüz çalışanımız bulunuyor toplamda. Merkezimiz Esenler'de Tekstilkent Koza Plaza'dayız. Fabrikamız Bolu'da. Orada da yaklaşık yüz çalışanımız bulunuyor. Ee, biraz tabii ki kadın çalışan sayımızı arttırmayı hedefliyoruz önümüzdeki beş yıl içerisinde. Barış Bey, Ar-Ge Müdürümüz. Ben sizi sözü size vermek istiyorum şimdi Barış Bey.
Ee, Serpil Hanım teşekkürler. Ee, öncelikle herkese e, merhaba diyeyim. Ee, ben de kendimi şöyle e, tanıtayım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört e, Ankara doğumluyum. E, inşaat mühendisiyim. E, yaklaşık on senedir e, İstanbul Teknik İnşaat'ta e, çeşitli kadrolarda e, görev aldım. E, ilk e, üç senem e, şantiyeler e, yöneticisi olarak geçti. E, sonra bir iki sene e, teknik müdürlük yaptım. Derken de son e, beş buçuk altı senedir de e, İstanbul Teknik e, Ar-Ge Merkezi Müdürlüğü olarak e, görev almaktayım. E, İnşallah güzel bir sunum olur e, deyip sunumumuza başlayabiliriz. E, şimdi önce birazcık, gerçi Serpil Hanım birazcık tanıttı. E, ben de biraz daha detaylı olarak aktarmak isterim. E, İstanbul Teknik e, İnşaat e, bir inşaat firması. E, ama bir inşaat firması derken herkesin aklına ilk etapta birazcık böyle konut ağırlıklı geliyor. Çünkü Türkiye'de çok fazla konut inşaatı var ama biz biraz daha böyle altyapı inşaatı yapan ve çözüm sunan bir firmayız. Kimiz dersek genel olarak baktığımızda biz yaklaşık yirmi yıllık, yirmi beş yılını bu sene dolduran aslında genç bir firmayız. yüzde yüz Türk sermayesiyle kurulan bir firmayız.
E, kendi alanında e, biz genelde alanımız geosentetik ve asfalt kimyasallarıyla mermer e, katkısı üzerine olan bir organizasyon. E, bununla ilgili de yaklaşık beş sene, altı senesini dolduran bir Ar-Ge merkezimiz var. E, Serpil Hanım'ın bahsetmiş olduğu gibi Bolu'da e, otuz bin metrekarede e, iki bin on sekizde temelini at-, pardon, iki bin on yedide temelini atmış olduğumuz ve iki bin yirmi bir yılında hayata geçmiş olan, e, son teknolojiyle donatılmış, e, bir fabrikamız bulunmakta. E, Geogrid e, adlı bir ürünümüzle Türkiye lideri olarak bulunmaktayız. iki bin on bir yılından beri bu üretimimizi yapmaktayız. Şu anda e, yıllık üretimimiz yaklaşık e, on milyon metrekareye çıkmış seviyede. beş kıtada seksenden fazla ülkeye ihracat yapmaktayız. on bir ana grupta yeni ürünlerimiz bulunmakta. binden fazla noktada satış noktamız bulunuyor. E, fabrikamızdan şöyle kısa bir kesit yaparsak, Kartalkaya'ya çıkarken sağda e, mavi beyaz olarak bizi görebilirsiniz. E, biz neler yapmaktayız? E, fabrika, e, bir kere her şeyden önce biz bir mühendislik firmasıyız ama aynı zamanda bir üretim yeriyiz. E, yapmış olduğumuz işlerin e, çözümleriyle beraber taahhüt işleri de yapmaktayız. Ve tabii ki bu ürünlerimizi geliştirdiğimiz bir Ar-Ge merkezimizde bulunmakta. E, artık günümüzün e, olmazsa olmazları sadece düz bir üretim yapmak yerine e, çevreyi de e, düşünmek zorundayız. E, o yüzden sürdürülebilirlik üzerine çalışmalarımız bulunmakta. E, doğaya ve yaşama saygı çerçevesinde düşük karbon ayak iziyle ve geri dönüşümlü ürünler kullanarak bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, biz genelde inşaat dediğim gibi hani herkes de böyle bir konut e, şekillenir ama biz biraz daha farklı ürünler üzerine çalışan bir firmayız. Geosentetikler dediğimiz e, tamamen toprak altı kullanılan bazı materyaller üretiyoruz. E, bunları güverme istinat duvarları dediğimiz sistemlerde e, inşa etmesini sağlıyoruz. Asfalt katkıları üretiyoruz. E, Geogrid'in yeşil, yeşil çatı sistemleri üretiyoruz. E, yalıtım ürünlerimiz var, e, mermer güçlendirme sistemlerimiz var ve artı donatı fiberlerimiz var. E, geosentetik ürünlerimizi şöyle kısaca anlatırsam, e, aslında hiçbirimiz bunları görmüyoruz ama halbuki gündelik yaşamımızda çokça e, denk geldiğimiz yerlerde kullanılıyor bu ürünler. Artık böyle yeni sistemlerde işte köprü, viyadük yapmak yerine bu Fortex ya da e, ürünlerimizde biz bunları bir dolgu duvar sistemi yapıyoruz ve bunların üzerinden araçlarımızla geçiyoruz. E, bu ürünlerimizin çoğunda da zaten Ar-Ge çalışmalarıyla bu ürünlerimizi e, daha da bir geliştirdik, öyle söyleyebilirim.
Geosentetik çözümlerimiz, e, istinat duvarları inşa ediyoruz, tünel yalıtımları inşa ediyoruz, e, işte tren yollarında stabilizasyonlar yapıyoruz, atık depolama tesisleri yapıyoruz, e, landfill olarak geçmekte. E, yalıtım ürünlerimiz e, hemen hemen bu biraz daha konut sektörüne hitap ediyor. E, işte binalarda su ve ısı yalıtım ürünleri olarak kullanılmakta. E, asfalt ürünlerimiz, e, buradaki görmüş olduğunuz ürünlerin neredeyse yüzde doksan dokuzu tamamen bir Ar-Ge çalışması sonucu e, üretilen ürünlerimiz ve şu anda da ticarileşmiş ürünlerimiz. Hatta bu TerraGrip dediğimiz ürünümüz de bizim proje e, firmamızın ilk e, TÜBİTAK T D projesiyle e, yapılmış bir ürünümüz iki bin on iki senesinde. E, ve asfalt çözümleri de aynı zamanda yapmak. Sadece üretim değil, e, aynı zamanda e, işe göre de e, sistem geliştiren bir firmayız. E, aynı zamanda dediğim gibi farklı bir alanda olarak da bir mermer çözüm ünitemiz var. E, mermer aslında hep böyle anlatıldığı üzere e, çok sert diye bahsedilir ama aslında mermer yumuşak bir malzeme. İçerisinde su kılcal çatlakları var. Normal ana e, böyle bir maden ocağından çıkartılırken e, kırılmasın diye etrafına böyle bazı jellerle korumalar yapılıyor. Biz o jel kısımlarını üretiyoruz ve içindeki çatlakları dolmak için epoksiler geliştiriyoruz. Ee, şöyle kısaca bazı projelerimizden bahsedelim. Bu göstermiş olduğumuz ürünleri işte bahsettiğim gibi nerelerde görüyoruz? İşte Kuzey Marmara Otoyolu biliyorsunuz İstanbul'da e, boydan boya işte Sakarya'dan başlayıp e, Edirne'ye kadar uzanan bir istikamette yapılan projeler var. Biz bu projelerde direkt yer aldık. E, Türkiye'deki karayolu yapan en büyük istinat duvarını gerçekleştirdik. E, burada bir e, alan fotoğrafı görüyorsunuz. Bir yaklaşık bin dört yüz metre uzunluğunda ve yaklaşık elli metre yüksekliğinde bir e, duvarı komple yaptık. E, alanda da gördüğünüz gibi üzerinden geçmiş olduğumuz yol aslında bir duvar. E, yani bir dolgu duvardan bahsediyoruz. Çeşitli böyle görseller sunabilirim. E, Zigana Tüneli, e, bu Zigana Tüneli e, şu anda Türkiye'nin en uzun e, tüneli ve biz buranın yalıtımını e, yaklaşık beş sene gibi bir zaman zarfında e, gerçekleştirdik. dokuz yüz metrekarelik bir e, waterproofing dediğimiz su yalıtım e, membranı kaplama işini biz yaptık. E, gördüğünüz gibi. Ovit Tüneli hakeza e, Zigana yapılmadan önce ama ilk böyle hayata açılan en uzun tünel e, şu anda kapsamında. Zigana hala henüz hayata geçmedi. Yani hayata geçmedi, e, aksiyon trafik başlamadı. sekiz yüz metrekare civarında da bu Rize'yi e, ve Erzurum arasındaki bir tünel. E, Ilgaz Tüneli hakeza Çankırı'da yapılan bir e, büyük tüneldi. Yaklaşık beş bin metre uzunluğundaydı. Buradaki yalıtımları biz yaptık.
Gördüğünüz gibi özel e, çıkışları var. Hakeza şu anda da yurt dışında da benzer ürünlerimizi e, yurt dışına satarak ve bu taahhütleri kendimiz gerçekleştirerek bu çalışmaları yapıyoruz. E, bunu gösterirken de ihracat odaklı olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Yani iki bin, e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuş olan bir firmanın e, iki bin on bir yılından beri üretime başladık. Ve iki bin on birden beri de ürettiklerimizi e, yurt dışına e, satma hedefi e, kurmuş durumdayız. beş senede yaklaşık yüzde yüz, yüzde yüz elli oranında ihracat e, artışı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Peki günümüzün konusu, yani bugün biraz Ar-Ge'den bahsedelim dedik. Ar-Ge nedir? Hani Ar-Ge aslında çok kullanılan ama herkesin farklı farklı kavramlar üzerine bahsettiği e, bir e, bilgi. Bir kere öncelikle Ar-Ge dediğimiz e, bu Oslo ve Frascati e, kılavuzlarında da geçmekte olan kültür, insan ve toplum bilgisinden oluşan bilgi dağarcığının arttırılması. Yazılım dahil yeni süreç, sistem ve uygulamalar tasarlanması, sistematik bir temelde yürütülen yaratıcı çalışmaların bütünü. Yani bir problemimiz var, biz bunu bir hedefe gitmeyi planlıyoruz ve çözüm yöntemlerimiz belirsiz. Yani bazı çözümler düşünüyoruz ama e, Ar-Ge'de, Ar-Ge'nin yüzde ellisinde sonuca ulaşabilirken yüzde ellisinde hiçbir şey e, elde edemeyip, yani bir ticari çıktı elde edemeyip ama bir know-how elde edebilirsiniz. E, optimal çözümü bulana kadar da çokça deneysel çalışma yapılması gerekiyor. E, tabii bu zaman e, arada ne çıkıyor? Demek ki insan kaynağı e, ve bütçe gibi konular ortaya çıkıyor. Yani Ar-Ge birazcık e, para e, ve insan kaynağı, laboratuvar altyapısı gerektiren bir çalışma bütünü. E, bunları doğru ayarlarsak e, bütün ürünlerimizi Ar-Ge temelli olarak e, yapabileceğiz. Peki Ar-Ge'de diyelim ki yeni X diye bahsettim. Yeni X nasıl yapılmalı? Buradaki X'ten kastım bir ürün olabilir, bir süreç olabilir, bir hizmet olabilir. Ee, bunu ilk etapta bir T R L sıfır dediğimiz, yani teknoloji olgunluk seviyeleri var. Bunu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında e, Amerika e, savunma sanayisi e, böyle bir sistem bulmuş. Demiş ki biz paramızı daha optimal nasıl kullanabiliriz? Bu süreçleri daha iyi nasıl yerine getirebiliriz? Hatta bu e, ilk böyle e, uzaya gönderilen e, roketler sistemiyle düşünülmüş. Çünkü ilk yapılan sistemlerde çok paralar harcanmış. Hemen yaptık, aa oldu tarzında göndermeye çalışmışlar ve çok ciddi anlamda maddi külfet oluşmuş. Ve tabii ki insan kaynağı ve zaman külfeti. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bunları, oradaki yapmış oldukları çalışmaları biraz daha teknoloji olgunluk seviyesi dediğimiz bir sisteme çevirmişler. Burada nasıl anlatıyor bu sistemi? Diyor ki herkesin öncesinde diyor bu bir süreç için, bir ürün için, bir hizmet için önce bir fikir türetmemiz lazım. Buna T R L sıfır diyoruz biz.
Sonra diyor ki bu bununla ilgili dünyada daha önce neler çalışılmış? Patent araştıralım. Dolayısıyla T R L bir seviyesi oluşuyor. Bunların her birinin bir zaman aralığı olmak zorunda. Yani bugünden yarına bir Ar-Ge ile Aa, ben Ar-Ge yaptım, altı ay sonra ürün yaptım deme şansınız maalesef çok zor. Genelde altı ayda, yedi ayda, bir senede yapmış olduğumuz çalışmaların çoğunluğu genelde mevcut ürünün geliştirmesi çalışmalarıdır. T R L iki dediğimiz kısım, evet kafamızda artık biz bir araştırma yaptık. Burada artık bir konsepti bulmamız lazım. Biz bu konseptte neleri formüle etmemiz lazım? Bu kimyasal da olabilir, dediğim gibi bir süreç de olabilir, bir hizmet de olabilir. Bunu hayatımızın her alanında çok rahat uyarlayabiliriz. Bizim kendi ürünlerimiz genelde e, kimya odaklı e, ve inşaat malzemeleri olduğu için biz bu süreçlerin tamamını mümkün mertebe yerine getirmeye çalışıyoruz. Kendi kimya laboratuvarlarımızda. Derken T R L dörtte de diyoruz ki e, evet artık bulduğumuz, e, formüle etmeyi sağladığımız, tedariğini yapmış olduğumuz ürünleri laboratuvar seviyesinde bir ölçekli prototip haline, scale up dediğimiz bir prototip haline getirelim. Bu scale up dediğimiz prototip nedir? Aslında bizim ortam koşullarımızın çoğunun uygulanabileceği, test edebileceği ürünün ortaya çıkartılmasıdır. Bunları böyle zamana böldükçe ve paraya bö-, e, bölüyor, amacımız insan kaynağını ve zamanı ve parayı çok iyi yürütebilmek. T R L beşte de diyoruz ki genelde bu prototipten çıkan ürünü ilk etapta bir simülasyonla değerlendirelim. Evet, bu simülasyon genelde otomotiv sektöründe mesela bu simülasyonlar çok yapılmakta. İnşaat sektöründe çok fazla bir, e, simülasyon yapma şansımız maalesef olmuyor. T R L altı dediğimiz prototipin çalışma ortamına benzetilmiş ortamlarımız. Hala bir laboratuvardayız aslında. Daha henüz bir, e, sahaya çıkmadık. Mesela bunlar bizim sistemimizde yapılabilmekte. T R L yedi dediğimiz ise artık bir ön ticari prototip. Yani biz burada artık gerçek ortamda denememiz lazım. Yani gerçek ortamda denenebilmesi demek zaten gerçek ortamda bir üretim demek. Aslında biz T R L yedideyken ürün artık üretmişiz anlamına geliyor. Ve sahada da bunun gerçek anlamda deniyoruz. T R L sekizde artık seri imalata hazır hale geliyor. dokuz. Buna nasıl bir örnek verebiliriz? Hepimiz biliyorsunuz bir pandemi dönemi yaşadık arkadaşlar. Pandemi döneminde aşı dediğimiz bir organizasyonla maalesef hep beraber karşı karşıya geldik. İşte o zamanlar tweetlerden okuduğumuz kadarıyla, literatür okuduğumuz kadarıyla bütün herkes de der ki e, ben şunu buldum, ben bunu buldum ama hiç kimse denemedi fark ederseniz. Ya eski usul denemeler yapıldı ya da m R N A gibi dört senelik, beş senelik çalışmaların sonrasında işte laboratuvar çalışmalar, işte farelerdeki çalışmalar, sonra insanlardaki normal çalışmalardan sonra bu işlemler yapıldı. Aslında bu T R L dokuz dediğimiz aşamaların neredeyse tamamı buralara getirildi. Hatta başka bir örnek olarak Elon Musk'ın SpaceX'ini de verebiliriz. Ee, hatırladığım kadarıyla dokuz tane farklı deneme yapıldı.
Bu dokuz tane deneme aslında gerçek saha ortamında ürünün denenmesi. Yani ilk denediğinde kimse bilip de bir yere gitmedi. Hem parasal olarak hem cansal olarak. E, dolayısıyla e, bu ürünlerde mümkün mertebe, hatta TOGG'u dahi burada örnek olarak verebiliriz. Hatırlarsanız TOGG ilk imal edildi, sonra kutuplara gitti, sonra başka lokasyona gitti. Farklı farklı iklimlerde denendi ve hala piyasaya çıkması için bu test aşamaları devam ediyor. Yani bir ürünü hemen formülize ettik, e, piyasaya sunduk, satışını yapıyoruz değil, bütün ortamlarda testlerini gerçekleştirip sonra piyasaya sunmamız gerekmekte. Dolayısıyla doğru bir Ar-Ge faaliyetini böyle anlamda gerçekleştirebiliriz ki biz de bunları yapmaktayız. Biz neler yapıyoruz e, kendi firmamızda? E, yurt içi ve yurt dışı son kullanıcı ihtiyaçlarına yönelik e, doğru araştırmalar yürütmeye çalışıyoruz. E, proje konularına bağlı olarak know-how'ımızı sürekli geliştiriyoruz. E, sistematik yönetilen bir Ar-Ge merkezimiz var. Her şey kayıtlı e, ve bir e, otomasyon üzerinden ilerliyor. İstediğimiz zaman herhangi bir bilgiye istediğimiz anda ulaşabiliyoruz. E, sürdürülebilir büyüme ve kurumsal bir hafıza oluşturuyoruz. Ve artı Ar-Ge sisteminin olmazsa olmazları işbirlikleri. Bu işbirlikleri kamuoyu olabilir, firma firma arası olabilir, üniversitelerle olabilir. E, bu işbirliklerini kurup aslında beraber ortak proje geliştirmeyi hedefleniyoruz. Biz iki bin on dokuz yılında Ar-Ge merkezi olduk. iki bin on dokuzdan önce de kendi içimizde bir Ar-Ge sistemimiz vardı. Ama o Ar-Ge merkezinin tabii bize çok ciddi anlamda faydaları oldu. Neler oldu? Bir kere ürge dediğimiz, hani mevcuttaki ürünün maliyetini düşürme çalışmalarından artık yeni bir şeyler üretmek, yeniyi öğrenmek açısından Ar-Ge'nin bize ödevleri oldu ve bilimsel çalışmalara başladık. Bünyemizde yüksek lisans, doktora personel sayısımızı arttırdık. Ar-Ge merkezi diye ayrı bir birim kurduk. Şu anda yaklaşık otuz beş personelden oluşmaktayız. Ve multidisipliner çalışma yapıyoruz. Bünyemizde şu anda kimya mühendisleri, kimyagerler, inşaat mühendisleri, e, çeşitli e, ünvanlara sahip e, arkadaşlarımız var. Hep beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Üniversitelerle işbirlikleri kurmaya başladık. Yaklaşık şu anda hem yerli hem uluslararası, yani yirmi beş otuzdan fazla üniversiteyle çalışma yapıyoruz. E, yayın bildiri, makale, patent çalışmalarına başladık. E, bugüne kadar e, üç tane uluslararası S C endeksli yayın yaptık. E, yaklaşık yirmi beş tane yayın yaptık. Bunun bazı kısmı yurt içi ve yurt dışı olmak üzere. Ve artık dört, dört tane de patente başvurduk. Yani zaten sizin bir patente başvuruyor olmanız demek yeni bir şey yaptığınızın göstergesidir. E, fikri sınai haklar hakkında bilgi sahibi olduk. Eskiden her şeyi yapıyorduk ama artık bunun bir fikri hak olduğunu öğrenmiş olduk. Bununla ilgili ayrı bir birim kurduk. E, seminerlere, kongrelere, konferanslara, daha firmaların çoğunluğu aslında fuarlara katılır. Biz biraz daha bilimsel odaklı fuarlara katılmaya başladık. E, ürün geliştirmenin yanında katma değer yaratan, teknolojik olan ve inovatif projelere geçtik.
Şöyle bahsedeyim. Ar-Ge merkezi olmazdan önce biz iki bin on iki yılında söylemiş olduğum gibi iki bin on bir yılında zaten firmamız üretime geçmişti. iki bin on iki yılında ilk TerraGrip dediğimiz bir T D E P projesi yaptık. Asfalt ürünlerine geçtik. iki bin on sekiz yılında yine bir asfalt kökenli bir proje, e, yaptık. Gördüğünüz gibi yani yirmi beş senelik hayatımızın, e, yani iki bin on sekiz yılına kadar olan dönemde topu topu iki proje yapmış idik. Ama Ar-Ge merkezi olduktan sonra bu projeler, e, işte ekibin artması, kafamızın değişmesi, fikri katma değer olmasından kaynaklı sürekli arttı. iki bin on dokuz yılında iki tane T D E P bin beş yüz bir yaptık. iki bin yirmi bir yılında bin beş yüz bir A B projesi ve KOSGEB projeleriyle uğraştık. iki bin iki yılında hakeza yine T D E P projeleri, A B projelerini yerine getirdik. Ve derken bir de dünyanın diğer tarafı var. Avrupa Birliği projeleri. Gerçekten çok zorlu projeler. Ee, konuları farklı. Projeyi siz kendiniz belirleyemiyorsunuz. Ee, bir üst başlık var ve çok partnerden oluşuyor. Ee, iki bin yirmi yılında ilk bu serüvenimizde başladı. E, şu anda bunların hepsini, e, ilk üçünü sadece başvuru seviyesinde kaldık ama hani projeler onaylanmadı çünkü konunun direkt sahibi de değilsiniz ama dünyayı gördük. Yani dünya ne yapıyor? Dünya nelerle uğraşıyor? Yani Ar-Ge dediğimiz şey nerede? Açık inovasyonu burada sahiplenebildik. Son dördüncü maddeyi mesela Nottingham Üniversitesi ile beraber e, Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden e, bir hocamızın da olduğu yürütüşleri onlardı. Biz de sanayi ortaklığı olaraktan geçti. Şu anda da e, finalize etmek üzereyiz. E, bir de dediğim gibi bu Ar-Ge merkezi konusu aslında bir nevi Ar-Ge dediğimiz şey birazcık parayla direkt ilgili bir mevzu. Çünkü yeni bir şey bulmaya çalışıyoruz. Yeni bir şey bulmak için de çok aramanız gerekiyor. Çok araştırmanız gerekiyor ve çok laboratuvar faaliyeti yapmanız gerekiyor. Ee, bunu Euronews adlı bir e, siteden almıştım. Kaynağını oradan göstereyim. iki bin dört ile iki bin yirmi bir yılları arasında e, Türkiye ortalaması ve e, Avrupa Birliği ülkelerin ortalamasını gösteren e, Ar-Ge harcamalarının gayri safi milli hasılanın içerisindeki payları. E, ülkemizde e, iki bin dörtten iki bin yirmi ikiye kadar e, yani sıfır beşlerden yaklaşık e, birlere çıkmış bir oran var. E, Avrupa'da ise bu bir nokta sekiz ile iki nokta dört arası. Yani daha önümüzde aslında çok yolumuz var. Ar-Ge'ye çok zaman ve para ayırmamız gerekiyor. E, ve e, tüm dünyaya ulaştıracak e, bilgi aktarmamız gerekiyor. E, İstanbul Teknik'te Ar-Ge e, ne aşamada? E, dediğim gibi biz iki bin on dokuz yılından beri Ar-Ge merkeziyiz. E, Bizim şu anki ortalamamız kendi ciromuzun, yani fabrik e, firmamızın cirosunun ortalama yüzde iki buçukla yüzde üçü arasında bir e, parasal e, bir kaynak ayırıyoruz. E, bugüne kadar e, çokça ürün geliştirdik, e, çokça çalışma yaptık. E, bundan sonra da bu rakamları hedefimiz yüzde beş, yüzde on seviyelerine çıkartıp ciromuzun yüzde beş, yüzde onuna kadar bir Ar-Ge bütçesi ayırabilirsek, e, katma değeri yüksek, e, ülkemize ve e, firmamıza haklı gurur sağlayacak son teknoloji ürünlerle e, ortaya e, daha farklı ürünler çıkartabilmek. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sorular olursa yardımcı olmak isteriz.
Şimdi burada bir soru görüyorum ben. İşe alımlarda ilk baktığınız yetkinlikler nelerdir diye. Ee, bizim kendi mottomuzda zaten öncelikli olarak hız biliyorsunuz. Mülakatlarda biz neye dikkat ediyoruz? Farkındalık yaratan, kendini biraz daha iyi e, ifade edebilen, güçlü sorular sorabilen, e, planlama ve hedef koyma kabiliyeti daha güçlü adaylar daha çok ön plana çıkıyor bizim için. Ee, hangi mühendisliklere öncelik veriyorsunuz diye bir soru var Barış Bey.
E, hangi mühendis?
İsterseniz siz buna bir cevap verebilirsiniz.
Evet. E, aslında sunum içinde biraz bahsetmeye çalışmıştım. E, aslında bir konu birazcık kendi içerisinde gerçekleşiyor. Yani biz e, mümkün mertebe multidisipliner çalışmaya çalışıyoruz. Yani e, Ar-Ge merkezi olmadan önce e, firmamızda neredeyse yani büyük oran inşaat mühendisliği üzerine kuruldu. Çünkü bir satış firmasıydık. Üretim yapıyorduk ve bunun satışını gerçekleştiriyorduk. E, fabrikamız olduğu için e, dolayısıyla e, üretim makine mühendislerimiz vardı, planlama mühendislerimiz vardı. E, akabinde Ar-Ge'nin artmasıyla e, inovatif ürünlerin üzerine çalışmaya başlayınca kendiliğinden kimyagerler oluşmaya başladı. Kimya mühendisleri oluşmaya başladı. E, verimlilik otomasyon dediğimiz için e, bünyemizde şu anda I T mühendislerimiz e, olmaya başladı. E, aslında hani kendi firmamız açısından baktığımız zaman biz bayağı böyle bir üniversite ortamında hemen hemen her birimin olduğu ki e, üretim tarafı ve Ar-Ge için bunları söylemekte. Bir de bir tabii back office taraflarımız var. Back office taraflarımızda da tamamen sosyal e, kökenli arkadaşlarımız var. İşte işletme, iktisat e, tarzında e, bir geniş e, insan ağı öykümüz var. Öyle söyleyebilirim. E, bu kendimizi geliştirmemizle ilgili...
Burada bana bir soru var sanırım.
Ha, buyurun. Evet.
Buyurun, buyurun siz devam edin. Sırayla devam edelim.
Ha, bu üçüncü, evet, evet.
Buyurun Barış Bey, dinliyorum ben.
Üçüncü sorumuz vardı. Kendimizi geliştirmemiz. Ya açıkçası şu anda açık kaynaklar dediğimiz, hani e, bir kere bunu çok, bu Ar-Ge bize aslında bunu anlattı. Biz Ar-Ge'den, Ar-Ge olmazdan önce e, bütün bilgileri biz biliyoruz tarzında kendi dünyamızda yapıyorduk bu çalışmaları.
E, aslında literatür, patent dediğimiz konular açık kaynaklar. Özellikle Google Scholar'dan, e, işte tezlerden, e, böyle bir kitap e, yapısı olarak değil de aslında internetin çöplüğünden arınıp bize doğru bilgilere nasıl ulaşabiliriz kısmını çözmek lazım. Yani e, zamanımız aslında, zaman bizim için aslında çok önemli. Yani yaş o kadar hızlı geçiyor ki arkadaşlar. Yani e, ben şu anda elli yaşındayım. Gördüğünüz gibi gözlük takıyorum. <laughs> Yani e, ve bilgiyi bilgiye ulaşmanın yollarını aramamız lazım. E, bilgiye ulaşmanın yolları açısından da e, yani bir kitaptan ziyade çokça kitap okumak lazım ve inovatif. Artık dünyamız inovatif üzerine kurulu. Yani geçmişteki olanlardan ziyade gelecekte neleri yapmalıyız tarzındaki e, konularda araştırma yaparsak bence daha verimli olacaktır. Buyurun Serpil Hanım.
Peki, bana bir soru olmuş burada. Daha önce görüştüğümüz ve çok etkileyen bir aday oldu mu diye. Açıkçası proje departmanımız için e, görüşmelerimizde bir aday beni çok etkilemişti ve sonra onu işe almıştık. E, adayımız e, güçlü sorular sormak hep önemlidir diyorum ya. Bize şunu sordu. Hedefleriniz sizin neler? Siz ne yapacaksınız önümüzdeki beş yılda, on yılda? Kendini nerede göreceğini anlamak için bunu sorması beni çok etkilemişti ve verdiğimiz cevapları not aldı, dikkatle dinledi, araştırdı. Ee, hani bir yere gittiğinizde beni işe alından ziyade siz ne katacaksınız, firma size neler katacak, ee, onları da bilmek bence önemli. Ee, beni de zorlamalarını isterim açıkçası mülakatlarda adayların.
Ee, E, şu anda son iki dakikamız kalmış. O yüzden e, iki soru daha var. Bu iki soruyu da yanıtlayarak e, muhtemelen gündemimizi kapatacağız.
Hı hı.
Ar-Ge'de çalışma şekli yerinde mi yoksa uzaktan çalışabiliyor muyuz? E, bu aslında e, biz beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanuna tabiiz. E, dolayısıyla bakanlığın bunlarla ilgili e, sürekli açıklamış olduğu e, bazı çalışma e, pratikleri var. E, biz aslında şu anda Ar-Ge merkezi olarak yüzde yetmiş beş uzaktan çalışma sağlayabilecek pozisyondayız. Lakin ama biz biraz daha fabrika ve üretim e, o adı altında çalıştığımız için, laboratuvarlık çalışmalar yaptığımız için biz bu yüzde yetmiş beşi reel olarak yerine getirmiyoruz. Bizim şu anki ortalamamız yüzde otuz beş, yüzde kırk uzaktan çalışma olarak gerçekleşiyor. Tabii raporlu arkadaşlarımız falan vesaire de oluyor. Onları da düşünmek lazım. Ee, bir soru da şöyle. E, bu arada bilişim sektörü için en son bir yasa daha çıktı. Yüzde yüz olarak evden çalışma e, hakkı tanındı kendilerine. Şimdi bilişim sektörü işte hani atıyorum bilgisayarda iş yapan ya da bir proje grubu için belki evden çalışma ya da uzaktan çalışma daha rahat olabilecekken, yani bizler gibi birazcık dokunması gereken, e, deneme yanılma yapması gereken laboratuvar faaliyeti olanlar için maalesef uzaktan çalışma çok e, mümkün değil. Onu söyleyebilirim. İnşaat mühendisliğinde özellikle aradığınız özellikler var mı?
Aslında bu hani şöyle, firmamızda dediğim gibi çok farklı inşaat mühendisleri alanları var. Ar-Ge'deki inşaat mühendisi ile satıştaki inşaat mühendisi, projedeki inşaat mühendisi hepsi tamamen farklı konular. Ee, ama hani ortak özellik olarak ben yine şunu söyleyebilirim. Bir kere farklı, yani yani herkesin bildiğinin rutinden dışında olması gerekiyor. Özellikle bu hani inşaat mühendisliği üzerinde söylemiyorum. Herkes için geçerli. Rutin dışına çıkmamız lazım. Demin Serpil Hanım güzel bir şey söyledi. Yani adayın firmanın beş yıllık hedefini sorması bence süper bir, e, yani direkt akılda kalıcı bir şey. Bence öyle bakmak lazım. E, öyle toparlayabiliriz. Herhalde süremiz de doldu mu bilemiyorum Osman Bey.
Evet, doldu sanırım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizi dinlediğiniz için.
Evet. İstanbul Tekniğe bekleriz. E, mutlaka e, zaten e, Serpil Hanım alttan bilgilerimizi göndermiştir. E, mutlaka e, gönderiniz. Sadece bir iş ilanı olarak da düşünmek, tabii ki kariyerin esprisi bu, e, iş olarak düşünebilirsiniz. E, bizi gezebilirsiniz. Ar-Ge'de ne yaptıklarımızı görebilirsiniz. Bekleriz, davet edebiliriz. İşte fabrikamıza davet etmek isteyebiliriz. E, her konuda bize e, ulaşabilirsiniz. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çok.